Merhaba Yay Burcu ve yükselen burcu Yay olanlar. Bu haftanın enerjisinde tabii ki o Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay var. Bu dolunay sizin için 3. evinizde yaşanacak. İletişim alanınız çok aşırı derecede yoğunlaşabilir. Akrabalarla, kuzenle, kardeşle ya da apartman toplantıları gibi konular yine söz konusu olabilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar bu dönemde gündeme gelebilir. Tabii ki Uranüs sizin evlilik evinize geldi. Plüto'dan da aldığı çok güzel bir üçgen açı var burada. Belki de evlilik teklifi yapmak, evlilik teklif etmek, hayatınızdaki var olan bir kişiyle ciddi anlamda evlilik yoluna gitmek söz konusu olabilir. Çünkü Satürn ve Neptün'ün de 5. evinizde olduğunu düşünecek olursak böyle bir konu gündeminizde olabilir. Bunun yanı sıra tabii ki zaten evliysek çocuk konularında bu hafta çok güzel bir enerji sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Belki hamilelik ve doğum için kararlar alıyor olabilirsiniz bu hafta içerisinde. Bunlarla ilgili harekete geçmek, belki de konuşmalar yapmak yine söz konusu olabilir. Yakın çevremiz, akrabalarımız tarafından bize bazı tekliflerde bulunabilirler. Belki ev almak, ev satmak, taşınmak, belki bir kentsel dönüşüm projesine imza atmak da yine söz konusu olabilir bu hafta içerisinde. O yüzden kısacası evlilik alanınız şu an bir temas alıyor bu hafta. Hayallerinizin bulunduğu yerde Mars Terazi burcunda hem Uranüs'ünüze hem de Plüto'ya eşlik ediyor bu hafta. Çok güzel uçurtma kalıpları var arkadaşlar. Bir ucu da aslında Merkür Aslan burcunda ve 9. evde. O yüzden buradan da bir temas alıyor. Evlenmek, göçmek yine bu konularda inanılmaz güzel etkiler yaratıyor. Belki yurt dışına taşınmak, evlenip yurt dışına taşınmak, iş bulup yurt dışına taşınmak, zaten yurt dışındaysak kendi ülkemize geri dönmek gibi konuları da sizler için yaşatabilir arkadaşlar. Ama burada unutmayın, uzun zamandır beklediğiniz, sıkışıp kaldığınız bir konunun artık düzene girmesi söz konusu olacak. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.